Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve MasterChef iki bin yirmi beşte bu akşam haftanın üçüncü ve son takım oyunu oynandı. Ve haftanın son takım oyununu kazanan takım yine kırmızı takım oldu. Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Bu haftayı üç sıfır galibiyette kapatmayı başardılar ve mavi takım yine bireysel dokunulmazlık oyunu oynadılar ve altı aday da mavi takımdan çıkmış oldu. Bireysel dokunulmazlığı kazanan isim Hakan oldu. Hakan'ı tebrik ediyoruz ve Hakan beşinci eleme adayının ismini söyledi. Bu isim Furkan'dı. Kaptan Furkan beşinci gitme adayı oldu. altıncı aday ise takım oylaması sonucunda en çok oy alan Onur'du ve Onur da altıncı eleme adayı oldu. Ve adayları hatırlayacak olursak birinci aday Gizem olmuştu, ikinci aday Çağlar, üçüncü aday Muratcan, dördüncü aday Sümeyye, beşinci aday Furkan ve altıncı aday da Onur oldu. Bakalım yedinci aday kim olacak? Yine tüm gelişmelerle sizlerle birlikte olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.